İsmim Nurçin Kaya. ASPİLSAN Enerji'de iki yıla yakındır İnsan Kaynakları Müdürlüğü'ne bağlı Yetenek Geliştirme ve Eğitim Biriminde kıdemli uzman mühendis olarak görev yapmaktayım. Erciyes Üniversitesi Endüstri Mühendisliğinden lisans mezuniyetimi tamamladıktan sonra yüksek lisans eğitimimi tamamladım. Daha sonrasında şu anda da yine Erciyes Üniversitesi Endüstri Mühendisliği'nde doktora eğitimime devam etmekteyim. ASPİLSAN Enerji benim için benliğimden arınmamı sağladı. Her şirket çalışanı muhakkak şirketi için fedakarlık yaptığını düşünüyordur ama ASPİLSAN Enerji'nin değişik bir aurası var ve buraya dahil olduğunuzda gece yarısı olsun, günün herhangi bir dönemi olsun ya da başka bir planınız olsun hiç önemli değil. Bir iş ya da görev çıktığında tamamen şirket odaklı bunu yapıyorsunuz ve bunu fedakarlık olarak görmüyorsunuz. Dolayısıyla benim kendi odağımı daha şirket çıkarı odağı olarak dönüştürmemi sağladı. Tamamen devlete hizmet duygusu aslında beni motive eden en büyük şey. Bunun da en temeli aslında ASPİLSAN Enerji'nin kuruluş hikayesinde yatıyor. Maalesef kötü bir durumdan sonra aslında ASPİLSAN Enerji kurulmuş durumda. Şu andaki çalışmamı motive eden şey de bir daha devletimizin o günleri yaşamaması, yaşasa bile aynı mağduriyetleri görmemesi açıkçası beni en motive eden şey. Bu benim için asla unutmayacağım bir anı. ASPİLSAN Enerji değil, tüm iş hayatım boyunca sanırım. Ee, ASPİLSAN Enerji'nin kırk ikinci yıl dönümü kutlanacaktı ve o zaman ben daha iki aylık çalışanım. Şirkette çoğu kişiyi tanımıyorum. Onlar da beni tanımıyorlar. Henüz daha oryantasyon sürecindeyim ve eski yönetimimiz sunumu, programı benim yapmamı istedi. Ben de kabul ettim, yapabilirim diyerek. Bir program akışı oluşturduk, bir çalışma yaptık. Büyük bir sahne, tüm şirket çalışanları orada, yaklaşık üç yüze yakın kişi var. Ve ben oraya ilk çıktığımda ilk üç dakika bayılmamak için dua ettim. Çünkü dizlerim tutmadı ve kürsüden tamamen destek alarak ayakta durabildim. Hayatımda o heyecanı sanırım yaşamadım, yaşayacağımı da düşünmüyorum. Benim için e, gerçekten hiç unutamadığım bir gündü.
Hırs. Tamamen hırs. Bunu da şöyle açıklayayım. Ee, ASPİLSAN Enerji hırslı bir şirket. Tüm bunu şirket geneline de yayabiliriz, bireyselliğe de yayabiliriz. Çalışanların her bir hırslı, şirket hırslı çünkü hedeflerimiz var, ulaşmak istiyoruz. Bu hedefleri e, bildiğimiz için çalışanlar da kendi işlerinde hırslanıyorlar. İçeri baktığınızda yaşanan en ufak olumsuz olayın bile arkasında iyiye ulaşma hırsı var. O yüzden ASPİLSAN Enerji deyince aklıma gelen ilk şey hırs. Kariyerden başlamam gerekirse, kariyer için açıkçası bana katkısı savunma sanayiyi tanımak, bu sektöre giriş yapmak ve olan biten süreçlere hakim olmak benim için bambaşka bir dünya, bambaşka bir deneyimdi. Sosyal hayat için ise çok net bir şekilde söyleyebilirim ki prestij. Ee, özellikle bulunduğumuz şehirde ASPİLSAN Enerji bir vakıf şirketi olmasından dolayı, e, taşıdığı yetkinliklerden dolayı e, sosyal hayatta gerçekten farklı bir konuma koyulmayı sağlayan, merak uyandıran, duyulduğu anda ses tonunu bile değiştiren bir prestij katıyor. Ben buna Nazım Hikmet'in bir cümlesiyle başlamak isterim. Ben yanmazsam, sen yanmazsan, biz yanmazsak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Bunu da şuraya bağlayacağım. İşe başladıklarında olumsuz durumlar yaşayabilirler. Çok güzel süreçlere şahit olacakları gibi her şirkette olduğu gibi tabii ki motivasyon düşürücü ya da olumsuz olabilecek şeylere de şahit olabilirler. Ve onlara tavsiyem ilk olumsuzlukta kendilerini durdurmamaları, motivasyonlarını düşürmemeleri, inançlarını hiçbir zaman kaybetmemeleri, bir şekilde yapabileceklerinin en üst noktasına kadar çabalamaları ve bu şekilde gerekirse kendilerinden fedakarlık yaparak, ödün vererek amacımıza yönelik davranmayı hiçbir zaman bırakmamaları.